Aile vaktinden herkese hayırlı, huzurlu ve bereketli bir gün diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, muhabbeti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Aile bir kez daha vakit ayırmanız bizi mutlu ediyor. Mutluluğumuz hep daim olsun efendim. Bugün insanlığa evrensel mesajlar içeren bir ayet-i kerime ekseninden bir kez daha aileye vakit ayıracağız efendim. Bugün işin uzmanı kıymetli hocam, Küçükçekmece Müftüsü Hasan Hüseyin Palabıyık hocamız bizimle birlikte. İnşallah böyle bir o Kur'an'ın evrensel mesajlarını şöyle bir alıp o deryadan istifade etmeye gayret edeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Allah razı olsun Lokman Hocam.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun hocam.
Hocam tabii bu süreçte yoğunsunuz, hareket halindesiniz.
Evet. Evet.
Hamdolsun.
Elhamdülillah.
Küçükçekmece'ye kısa bir zaman önce gelmenize rağmen böyle Küçükçekmece'ye alıştınız galiba.
Evet. Elhamdülillah.
Biraz kendinize bahseder misiniz? Ne yapıyoruz Küçükçekmece'de, neler oluyor ve siz nereden geldiniz?
Şöyle. Evet.
Siz dinlemek istiyoruz biraz.
Ben Konyalıyım. Tabii ülkemizin farklı illerinde, şehirlerinde, ilçelerinde görev yapma imkanı bulduk. Rabbimize hamdü senalar olsun. Van'da, Mardin'de, Uşak'ta ve son olarak da Denizli'de, ki Denizli'de uzun bir süre kaldım. 10 yıl kadar bir süre kaldım. Her bir ilçemizde, ilimizde farklı güzellikleri yaşadık.
Ama sanki Denizli vurgusu daha fazla oldu gibi.
Denizli tabii üzerimizde ben gerek arkadaşlarla muhabbetimde gerekse oradaki hocalarımıza üzerimizde emeği var, hakları var.
<laughs>
Bunu da bir vefa borcu olarak vurgulamam gerekiyor. Gerek meslek hayatım açısından, gerekse çocuklarımızın eğitimi açısından müstesna illerimizden bir tanesi. Ve yine evlatlarımın birisi Konya'da, kendi memleketimizde okuyor. Birisi de burada. Aslında aileyle de bağlantılı bir konu bu özelde. Onlardan bir tanesinin yanına gitmek talep ettim. Bunu istedim. Diyanet İşleri Başkanlığımız da bizi buraya uygun gördü.
Hı hı.
Ve yaklaşık 10 aydır burada görev yapıyorum.
Yani yoksa ben çok da bırakıp gelmek istemiyordum, öyle miydi?
Yani şu açıdan, yani ben hem programımıza da atıf yapmak anlamında uzun süre orada görev yapmış olmak, elbette güzel hizmetler yaptık ama yine de farklı illerde, farklı kişilerle, farklı toplumumuzun farklı bireylerine hizmet götürmek o ayrı bir güzelliktir.
Eyvallah.
Bu vesileyle Küçükçekmece'ye gelmiş olmak, Benim için de büyük bir nimet, büyük bir imkan, büyük bir fırsat. Tabii İstanbul farklı bir il ve Küçükçekmece'miz de öyle.
Yani Küçükçekmece bu arada Türkiye'de birçok ilden büyük, büyük şehirlerden büyük, kalabalık bir nüfusu var.
Gel, tabii.
Gerçekten İstanbul'un böyle gözde ilçelerinden bir tanesi. Hocam, yani özellikle Denizli'deki benim de ifade etmeye çalıştım. Sanki insanlar, özellikle mülki amirler, efendim işte siz gibi makamı yani olan hocalarımızın, büyüklerimizin sanki uzun yıllar bir yerde kalıp orada sebat etmeleriyle sanki güzel şeyler olacakmış gibi bir hissiyatım var.
Evet.
Yani böyle işte birkaç yılda bir böyle sürekli yer değiştirmek sanki o gelen kişiye de o gidilen beldeye de böyle biraz yani olumsuz bir etki bırakıyor.
Doğru.
Çünkü uzun süre sizi, burası benim hizmetim, ben burada gerçekten çok güzel hizmetler yapabildim diyebilmeniz için biraz zamana ihtiyaç var gibi.
Evet. Mutlaka.
Değil mi?
Yani şöyle, bizim özellikle ilçe müftüleri, müftülükler olarak Diyanet İşleri Başkanlığımızın tamamı aslında hizmetlerini hayırsever kardeşlerimizin destekleriyle sürdürüyoruz. Camilerimizin inşasına bakalım.
Evet, evet.
Kur'an kurslarımızın inşasına bakalım. Son dönemlerde özellikle o Kur'an kursları içerisinde programların çeşitliliği ve mesela 4-6 yaş programı, bunlara yönelik düzenlemeler, gençlik merkezleri gibi çalışmalar ya da sosyal kültürel faaliyetlerin tamamı genel bütçeden değil, hayırseverlerimizin sponsorluklarıyla, destekleriyle yürütülmektedir.
Evet.
Dolayısıyla biz bulunduğumuz yerlerde, görev yaptığımız ilçelerde, illerde mutlaka böyle hayırsever kişileri özel olarak da tanımamız gerekiyor. Mutlaka her bir kardeşimiz destek oluyor ancak bazı işler vardır ki milyonları bulan bir çalışma.
Hı hı.
Burada sadece belli vakitlerde genel anlamdaki bir yardımla bu işler yürütülemiyor. Mutlaka çok ciddi destek veren kardeşlerimiz olması gerekiyor.
Yani bu da bir müddet kalmaya, orada iletişim kurmaya, dostluk ilişkilerini kurmaya sanki bağlı gibi değil mi?
Tanımaya, iletişim kurmaya mutlaka ihtiyaç bağlıdır tabii.
Evet.
Dolayısıyla yani en azından biz mutlaka sahada çalışıyoruz. Mesela bugün sabahleyin gençlerimizle bir aradaydık. Mesela her cumartesi günü en azından bir vakti, yine bir akşam bir başka bir program. Daha yeni yeni tam anlamıyla belki olmasa da büyük bölümünü ancak tanıyabildik.
Hı hı.
Yeni programlar yapabiliyoruz. Bu açıdan daha böyle köklü, daha böyle güzel hizmetler yapılabilmesi için belli bir süre çalışılması gerekiyor. Elbette burada tabii özellikle idareci konumunda olan görevlilerin de, devlet memurlarının da belki biraz daha fazla kalması onda bir heyecanın bitmesine ya da artık belli işleri rutinleştirmesine sebep olabiliyor. O yüzden devlet büyüklerimizin de özellikle kendi teşkilatımız açısından bakarsak 5-6 yıl gibi bir çalışma süresinin makul bir süre olduğunu, eğer çok çalışkansa, gayretliyse bu süre içerisinde mutlaka bulunduğu yerde gerek irşat hizmetleri, gerek gençlik hizmetleri, Kur'an hizmetleri ya da bir taraftan da o şehirdeki Kur'an kursu, cami, gençlik merkezi gibi buna benzer çalışmaların inşasında da yetecek kadar bir sürede içinde barındırıyor. Bu açıdan biz de Denizli'den buraya geldik ve yaklaşık bir yıla yakın bir süre oldu. Bu süre içerisinde de gençlerimizle, ailelerimizle buna dönük programlar üzerinde yoğunlaşıyoruz.
Çok güzel.
Bu kapsamda da bu programda onlardan bir tanesi.
Hocam sizi biraz böyle yakinen takip ediyorum, görüyorum. Arkadaşlardan da zaman zaman duyuyorum. Küçükçekmece'de gerçekten imam arkadaşlarımızın, yani benim çevremde epey bir dostum var.
Evet.
Onların da ifadeleri hakikaten gelip böyle çok hızlı bir şekilde böyle olaylara hakim olmanız, efendim işte rehberlik yapmanız gündemde.
Evet.
Tebrik ediyoruz gerçekten. Rabbim muvaffak eylesin.
Allah razı olsun.
Kıymetli hocam, Kur'an-ı Kerim'de kıssalar var.
Evet.
Her bir kıssanın bireysel, toplumsal ve evrensel mutlaka mesajları var. Evet. Fakat en çok dikkatimizi çeken, ben bir aile danışmanıyım, kişisel gelişimciyim. Bana en çok da hitap eden Lokman Aleyhisselam, benim de ismim Lokman.
<laughs> Evet, evet.
Hakikaten isimlerin insan üzerindeki çok ciddi manada bir etkisi var.
Mutlaka. Tabii.
Ben onun için babaların özellikle çocuklarına iyi bir isim vermelerini tavsiye ediyorum buradan.
Evet.
İnşallah baba adaylarına da buradan hayırlı olsun, evlatları olsun diyelim. Evrensel mesaj içerikli Lokman Aleyhisselam'ın suresinde çok böyle ciddi şeyler var.
Evet.
Buradaki sırları böyle yavaş yavaş bir açabilir miyiz?
Evet, evet. Tabii.
Evrensel mesajların içinde en gözümüzü çarpan sırlar, bizi ilgilendiren sırları böyle bir duymak istiyoruz.
Tabii. Şöyle, Kur'an-ı Kerim'in aslında genelinde şu ana hususları görürüz. Bir, imana dair evrensel ilkeler.
ibadete yönelik buna taalluk eden ayet-i kerimeler ve ahlak, muamelat diyebileceğimiz hususlardır. Yani özetle bu konulara vurgu yapar, ahirete, nübüvvete vurgu yapar. Yine surelerin özelinde de bu hususlar ayrıca detaylandırılır. Ki üzerinde durduğumuz veya durmaya çalışacağımız bu surede de aslında bunun bir özetini verir. Aslında burada bütün anne babalara, velilere, eğitimcilere, pedagoglara, işte iletişimcilere, idarecilere işin aslını, temel ilkelerini, metotlarını bize özetlemiş oluyor. Özellikle işte 4 sayfadan oluşuyor, 34 ayet. Kur'an-ı Kerim'in 31. suresinde. İkinci sayfasına baktığımız zaman burada bir manifesto gibi, yani evet, temel evrensel ilkeleri özet bir şekilde bize sunuyor. Olması gerekenleri.
Yani burada öğretmene, anne babaya, idarecilere, kendisini toplumdan ya da bireylerden mesul bilen herkese mesajlar var.
Tabii. Mutlak. Tabii. Yani özelde tabii kendisini de dışlamadan, yani bir kişi kendisi önce bunları uygulayarak, örnek olarak mutlaka eğitimciler bunu yaptığı zaman sözünün tesiri olacaktır ya da sözünün gücü artacaktır. Kişi önce kendisi uygulayabilirse sadece belli bilgileri ötekine, karşıdakine ya da öğrencisine, evladına aktaran, aktarıcı, iletken gibi görev üstlenirse bundan çok bir verim elde edilemez. O yüzden en başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bütün peygamberler de şahıslarında bunu uygulamışlar. Yani onların başarılarının arkasında hem o öncelik sıralaması vardır, hem de yapmaya çalıştıkları ve yaptıkları işin önce kendi hayatlarında uygulamalarını doğurmuştur. Ve bu kendi hayatlarındaki örneklikleri aslında sözlerinden daha kıymetli, daha değerli ve daha tesirli olmuş oluyor.
Biz bugün hocam mesela şimdiye kadar hep böyle huzuru arıyoruz, mutluluğu arıyoruz, başarıyı arıyoruz.
Evet.
İşte evrensel bizi hazlara ulaştırabilecek mesajlar arıyoruz. Belki de bugün bu program vesilesiyle, bugün sizin ifade edeceğiniz o sırlar vesilesiyle bir kez daha Kur'an'a bir bakış açımız belki değişecek.
Tabii. Tabii.
Aslında ta en başta ifade ettiğiniz bir şey oldu. Kur'an genel itibarıyla bunları yapıyor. Fakat özelde bunları detaylandırıyor surelerde.
Tabii.
Kur'an'a muhatap olamamamızın nedeni nedir hocam? Yani biz neden bireysel olarak inip bu mesajları alamıyoruz? Ya da madem evrensel herkesi tatmin eden meseleler de biz toplum olarak, biz birey olarak neden muhatap olamıyoruz? Neden bu onun arzu ettiği kıvama gelemiyoruz hocam?
Evet. Aslında tabii geçmeden tabii üzerinde asıl durmamız gereken meseleler, bu problemlerin özüne baktığımız zaman yani bir şeyi zamanında yapmamak.
Yani o sırlara geçmeden, evet.
Yani bu bir içerisinde bulunduğumuz mesela şu an gündemimizde olan hastalıklarla mücadele konusu olsun. Mesela bir aşı bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Tedbirler hakeza. Bunlar o tedbirler, o seçenekler yerine getirilmediği takdirde bunun tedavisi ya da bundan kurtulmak ya güç oluyor ya da imkansız oluyor. Aynı şekilde toplumsal problemlerin, meselelerin kökenine indiğimiz zaman da temelinde yapmadığımız, yani mesela Mekke dönemi, Medine dönemi var. Baktığımız zaman burada inanç konuları, özellikle hem Allah'ın varlığı, birliği ve ahiret inancı bireylere ve topluma yerleştirilmiş. Yani temeli sağlam atılmış. Arkasından Medine döneminde ibadetlere geçilince bu temeli sağlam olan, itikadi noktada hiçbir tereddüdü olmayan Müslümanlar bu ilahi mesajları hemen yerine getirebiliyor. Bizdeki belki muhatap olmakla birlikte biz henüz belki inanç konusunda yeterince bir olgunluğa ulaşamadığımızı belki görebiliriz. Çünkü biz ibadetleri önceleyerek, mesela çocuklarımız için de böyledir, gençlerimiz için de böyledir. Mesela daha henüz niçin namaz kılması gerektiğini öğretmeden namazı kılmayı kendisinden istiyoruz. Ya da orucu ya da bir kötülüğü, bir günahı terk etmesini evladımızdan bekliyoruz. Ama altyapısı olmadığı için bundan ciddi bir sonuç alamıyoruz. Kendimiz de böyle. Yani hemen bu altyapıyı oluşturmadan Allah'ı gerçek anlamıyla, zatıyla, sıfatlarıyla, isimleriyle, fiilleriyle tanımadan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve peygamberlerin konumlarını, ilahi kitapların konumlarını Öğrenmeden biz diğer ibadetleri veya muamelatı yapmaya çalıştığımız zaman bu çok da sürdürülebilir olmuyor. Daha dönemsel ya da belli zamanla sınırlı kalmış oluyor.
Evet. Hasan Hüseyin Hocam, Cumhurbaşkanımız Gaziantep'te biliyorsunuz.
Evet.
Şu anda da bir konuşma var. İnşallah birazdan ona bağlanacağız.
Tamam.
Fakat sevgili izleyenler, Lokman Suresindeki sırları hep birlikte inşallah hocamdan dinleyeceğiz. Bu arada ben de Gaziantep'teydim. Yaklaşık bir haftadır Gaziantep'te. Çok güzel anılarımız oldu. Gençlerle, okullardaki gençlerle, üniversite gençlerle, STK'larla, TÜGVA'yla özellikle TÜGVA'daki gençlerle beraber olduk. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'miz bizi davet etmişti. Sayın Zekeriya Filoğlu başkanlığında. Ve oradaki Cumhurbaşkanımızın gelişiyle ilgili çok güzel hummalı çalışmalar olduğunu fark ettik. Gelin bakalım hep beraber Gaziantep'e gidelim. Bu arada Gaziantep'teki bütün dostlara, katıldığım o öğrenci kardeşlerime de selam olsun. Gaziantep'lere ve ülkeme selam olsun. Şimdi hep beraber Gaziantep'te Cumhurbaşkanımızı dinliyoruz. Buyurun efendim.